Seçebileceğimiz konularda kaderimiz seçimimizdir. Seçemeyeceğimiz konularda kaderimiz Rabbimizin seçtiğidir. Bir daha söyleyeyim. Seçebileceğimiz konularda kaderimiz seçimimizdir. Seçemeyeceğimiz, seçimi bize bırakılmamış konularda kaderimiz Rabbimizin seçtiğidir. Dolayısıyla seçebileceğimiz konulardan söz ediyorsunuz. İbadet seçebileceğimiz bir konudur. Ubudiyet seçebileceğimiz bir konudur. İnsan ibadeti, ubudiyeti dilerse Allah'a seçer, dilerse şeytana seçer. Şeytana kul olur. Dilerse nefsine kul olur. Dilerse paraya, dilerse şöhrete, dilerse makama, dilerse şuna, dilerse buna, dilerse eşine, dilerse erkeğe, dilerse kadına vesaire.
Çünkü ibadet ihtiyacı var özünde, fıtratında.
Eyvallah, aynen öyle. Onun için mutlaka yani ubudiyetini bir yerde göstermek ister.
Göstermek ister.
Ve bunu sahici yerde göstermezse sahte yerde gösterir. Onun için başta verdiğim formül eğer hep elinizde olursa doğru bir biçimde algılarsınız. İbadeti seçersek eğer Rabbimize ubudiyet yönünde, kulluk yönünde seçersek o bizim kaderimiz olur. Kulluk bizim kaderimiz olur. Çünkü kulluğu seçtik, seçtiğimiz şey kaderimiz olur. Anlatabiliyor muyum? Ve seçtiğimiz şey de bizi seçer. Biz Allah'ı seçersek Allah da bizi seçer. Biz hakikati ararsak hakikat de bizi arar. Biz aradığımız için bulmayız. O bizi aradığı için o bizi bulur. Biz bulduk zannederiz. Allah bizi bulur. Zaten şah damarımızdan yakındır. Ama biz onu aradığımız zaman onun bizi bulduğunu hissederiz. O bizden hiç uzaklaşmaz. Fakat biz ondan uzaklaştığımız için uzaklık problemi yaşarız. Onun için <coughs> affedersiniz, bir yudum su alayım. İyiliği kaderimiz haline getirelim. İyiliği seçelim. Güzelliği kaderimiz haline getirelim. Güzelliği seçelim. Çirkinliği değil. Günahı değil, sevabı kaderimiz haline getirelim. Sevabı seçelim. Cehennemi değil, cenneti kaderimiz kılalım. Cenneti seçelim. Olmaz mı?
Eyvallah hocam.